Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugün sizlere İşcep'ten hisse senedi nasıl alınır bunu göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken ilk şey yatırım hesabı açmak. Bunu şubeye gidip yatırım hesabı açtırdıktan sonra İşcep uygulamasına giriyoruz. İşcep uygulamasına girdikten sonra İşcep'te ara kısmından hisse yazdığımızda karşımıza hisse senedi işlemleri çıkacak. Hisse senedi işlemlerinde alış, satış, emir izleme, değiştirme, bizi ilgilendiren bu üç kısmı, alttaki kredili işlemler, işlem raporlarım, işlem raporlarım da olabilir ama diğeri ilgilendirmiyor. Alışa giriyoruz. Alışa girdikten sonra burada Borsa İstanbul'daki bütün hisseleri görmekteyiz. A'dan başlar alfabetik sıraya göre B, C, D diye Z'ye kadar, Zoren'e kadar gider. Bakıyoruz. Mesela göstermek amacıyla güzel bir hisse var, bir spek hisse. Şöyle sallamasyon bir tane Ersu misal. Ersu'ya giriyoruz. Ersu'ya girdikten sonra burada fiyat aralığı yazıyor. Ama en son cuma kapanışta üç virgül yedi olarak kapatmış. Bizim almak istediğimiz fiyat genellikle kapanışın altında olmalı. Tabi hisseye güveniyorsak istediğimiz fiyattan da alabiliriz. Ama nasıl ki bir pazara gittiğimizde bile bir domatesin pazarlıkla alıyorsak aynı şekilde hisse senedi alırken de en ucuz fiyattan almaya bakacağız. Bunlara sonra da değineceğim. Şu an işimiz sadece alım. Uygun bir fiyattan misal üç virgül dört yüz yirmiden emir vermek istiyorum. Fiyat aralığını seçtikten sonra aşağıda bulunan senet adedi yazan kısma almak istediğimiz kadar adedini yazıyoruz. Adedi yazdıktan sonra şu an benim hesabımda para yok, alamayacağım. Devama tıklayacağız. Normalde böyle gidiyor işlem. Devama tıkladıktan sonra başka bir onay ekranı daha gelecek teyit etmek amaçlı. Onu da tıkladıktan sonra emrimiz Borsa İstanbul'a iletilecek. İletilen emir eğer onaylanırsa, yani karşı taraftan da satan biri olacak ve bu satan birinden önce sıraya giriyoruz. Sıra bize gelince hisseyi almış bulunacağız. Alamayabiliriz, alabiliriz. O zamanki grafiğin gidişatına göre değişir bu iş. Alım bu şekil. Hisse senedi işlemlerinde satışa girdiğimizde satışta da şu an Retap'ta yirmi dokuz adet hissem gözüküyor. Normalde daha fazla hissem var ama bloke ettiğim için çoğunu e, diğer bankaların işlem yapmasını engellemek amacıyla bloke ettiğim için bunu da diğer videomda anlatacağım. Şu an maliyetim gözükmemesi açısından girmiyorum. Burada da aynı şekilde senet adedi e, ve satmak istediğimiz fiyatı giriyoruz. Aynı şekilde Borsa İstanbul'a bu iletiliyor ve alıcı çıkarsa Satılıyor. Alıcı çıkmazsa o günden sonra da yine elinizde kalır mal. Satamazsınız. Peki ben bu işlemleri yaptım ve pişman oldum. Emrimi değiştirmek istiyorum ya da iptal edeceğim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hemen giriyoruz. Emir izleme değiştirme. Emir izleme değiştirme de bu kısımda şu an emir vermediğimiz için gözükmüyor ama eğer gerçekten emir verseydik bu kısımda alış emirlerimiz ya da satış emirlerimiz hepsi burada gözükecekti. Ve biz de buradan bunları iptal edebilirdik. Emri iyileştirme, yani eğer alış tarafındaysak fiyatı yükseltme, satış tarafındaysak da fiyatı düşürme olarak değiştirebilecektik. Dediğim gibi bu işlemler bu kadar basit. Önemli olan alım satımı öğrenmek değil, para kazanmak. Borsa İstanbul'da zor olan para kazanmak. Alım satım kolaydır arkadaşlar. Bunlar öğrenilir. Hepinize iyi geceler diliyorum. Herkese bol şans.